Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim burayı keşfedeceğiz. Burada arkadaşlar her şey olabilir. Yani karşımıza ayı bile çıkabilir. Ama ben burada yani burası meşe neydi ya? Ova gibi bir yer işte. Burada çok garip şeyler olabiliyor. O yüzden çok dikkatli yürümem gerekiyor. Benim küçük kuzenim. Şimdi burada kuzenim bile diyor ki burada şey var, canavar. Kurt var burada. Canavar Azerbaycan'da ya. Arkadaşlar, arılar var, korkuyorum. Ama gezmek zorundayım bu. Ay, burada keşfetmek istiyorum çünkü. Korkuyorum, biraz tehlikeli de. Kuş bayılmış. Çekmeyeceğim. Bayağı soğuk burası. Şimdi bir türlü gidemedik oraya. Bu arada yalnız gidiyorum. Yanında hiçbir büyük yok. Arkadaşlar burada bir dakika. Çok çok kötü şey geliyor. Kurt sesi falan geliyor. Gece burada çakallar falan oluyor gerçekten. Yalan değil arkadaşlar. Gerçekten burada çakallar oluyor. Çok korkunç. Bir dakika. Ay, çok korkuyorum. Ha? O sesi mi? Burada inek mi var? Şu an burada... Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Kuzenim. Arkadaşlar, ben başka bir kuzenimle inmiştim aşağıya. Abim ve kuzenimle.
Evet, o taraflara gider evde şeyler vardı.
Arkadaşlar şu an kuzenim de gidiyor ve kuzenim benden önde şu an. O kadar korkuyorum ki. Ama buradan... Aa, çilek toplayabiliriz buradan. Bir dakika. Çilek. Çilek var burada. Arkadaşlar biraz kendimize dikkat etmeliyiz. Çünkü oraları çok karanlık. Ve yokuşa inerken de çok karanlık gerçekten.
Orada
Burada böcekler var. Bizim bir sürü çileğimiz var burada.
O
Bir tanesini aldım ama bu biraz beyaz. Aldım iki tane. İki tane. Çok garip garip sesler geliyor.
İçinde yoktu.
Korkuyorum şu an.
Gel.
Şu küçük kuzenim gelin diyor ama ben burada yanında kalmak istiyorum. Şu an burada.
Tura bak, bu buram şeydi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Bak.
Arkadaşlar şu an buradan uğultu sesleri geliyor. Galiba kurt var.
Nerede?
Arkadaşlar geceleri buraya çakallar geliyor ve çok kötü. Şu an sesler geliyor. Kaçalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen gidelim. Şu an çok korkuyorum. Şu karanlıktan geliyor galiba ses. Şuralıktan arkadaşlar. Şu an çok da uzağa gitmek istemiyorum. Çünkü az önce böyle bir ses geldi ve bu kurtun sesi kesinlikle.
Arkadaşlar, mor sesi geliyor ama hiç inek hiçbir şey ama kurt gelirse biz mahvoluruz. Çakal falan da gelebilir bu arada. Arkadaşlar, kuzenim de Azerbaycanca. Ben korkuyorum. Kurttan korkuyorum diye vlogda görüşürüz arkadaşlar.